Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 16 Nisan'da Terazi Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay'ın etkilerinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi Dolunay zamanlarında hayatımızda bir takım şeyler neticelenir. Bazı aydınlanmalar yaşarız, bir takım şeyler sonuçlanır, farkındalığımız artar ve bazı gerçeklerle yüzleşebiliriz. Dolunay'ın etkilerini artı eksi 10 gün öncesinde veya 10 gün sonrasında hissetmeye başlayabiliriz. Astrolojide Terazi burcu uyumu, dengeyi, eşitliği, adaleti, diplomasiyi, evlilikleri, uzun dönem ilişkileri, ortaklaşa yaptığımız çalışmaları ve müşterilerimizi temsil eder. Bundan astrolojide ise politikayı, politikacıları, avukatları, açık düşmanlarımızı, savaşı, müzeleri temsil eder. Bu dolunay aslında ilişkilere çok fazla vurgu yapıyor. Neden? Terazi burcu bildiğiniz gibi ilişkilerle alakalı. Sadece aşk, evlilik anlamında düşünmeyelim. Ortaklaşa yaptığımız işler, arkadaşlık ilişkilerimiz, müşterilerimiz, danışanlarımız, bunların hepsini kapsıyor. Bu dolunay birazcık bizi zorlayabilir. Dolunay çünkü 12-6 aksında meydana geliyor. Yani bizim gündelik hayatımız, iş arkadaşlarımız, çalışma ortamımız, gündelik rutinlerimiz, evcil hayvanlarımız, aynı zamanda bilinçaltı konular, gizli düşmanlarımız, izole olmak, depremler, sel, bununla birlikte hastaneler, hapishaneler, grevler, sağlık çalışanları, yaygın hastalıklar gibi konuları da ön plana çıkaracak. Dediğim gibi Dolunay 12. evde meydana geliyor. Özellikle ilişkiler konusunda hassas bir dönem. Bizden saklanan bir takım şeyler varsa bunları öğrenebiliriz. Ya da bizim insanlardan sakladığımız bir takım şeyler varsa, karşımızdaki insanı aldatıyorsak, yalan söylüyorsak, bütün ilişkilerimizden bahsediyorum. Bunlar ortaya çıkabilir. Ve Dolunay burada Satürn'den de bir destek alıyor. Bu demek oluyor ki biz güçlü bir duruş sergileyeceğiz. Yani aldığımız kararların arkasında olacağız. Evliliklerde ayrılıklar olabilir, ortaklaşa yaptığımız işler bitebilir, bir takım hesaplaşmalar olabilir. Burada denge çok önemli olacak. Yani burada hep verici olduysak, karşı taraftan hiçbir şey alamadıysak artık biraz daha sınır çizmeye ve kendi dengelerimizi korumaya dikkat edeceğiz. Dolunay zamanında özellikle hukuki anlamda bir takım beklediğimiz sonuçlanmalar tamamlanabilir. Bir davanız vardır, artık bundan netice alabilirsiniz. Ev ve aile hayatımızla ilgili bazı yol ayrımları olabilir. Çalışma hayatımızda biraz daha kendimizi baskı altında hissedebiliriz. Dost bildiğimiz insanların aslında en büyük düşmanımız olduğunu fark edebiliriz. Sağlık açısından ise bel ve böbreklerle ilgili problemler yaşayabiliriz. Türkiye'nin de 4. evinde meydana gelecek, 4-10 aksını tetikleyecek. Bu ne demek oluyor? Muhalefet ön plana çıkacak. Muhalefetle iktidar arasında bir takım gerginlikler yaşanabilir. Muhalif tarafında bazı ayrılıklar olabilir, bazı ikilemler olabilir. Bazı konularda kararsızlıklar ön planda olabilir. Ve bu süreçte yine kendi sınırlarımız, topraklarımız önemli olacak.
Yeraltı kaynakları, madenler, tarımla ilgili konular ön planda olabilir. Aynı zamanda muhalif kanadında politikacılar, işte siyasetçiler, yazarlarla ilgili hukuki konular varsa bunlar bu dönemde daha çok konuşulabilir. Şimdi biraz da burçlara değinelim. Koç burçlarıyla başlayalım. Burçlarla ilgili lütfen hem yükselen burcunuzu hem de kendi güneş burcunuzu da okuyun. Sevgili koçlar, dolunay sizi en çok ilişkiler, evlilikler ve ortaklıklar alanında etkileyecek. Bazı yol ayrımlarına gelebilirsiniz. İlişkileriniz bitebilir. Özellikle temeli sağlam olmayan, sizin güvendiğiniz, sevdiğiniz ama aslında iç yüzünde çok daha farklı davranan, arkanızdan iş çeviren bir insanla beraberseniz bu ilişkiniz bitebilir. İlişkilerde biraz daha sınırları çizeceksiniz. Dostluklarınız, arkadaşlık ilişkilerinizi de bu dönem sorgulayabilirsiniz. Uyumlu ve adaletli olmaya çalışırken size ne kadar adaletli davranıldı biraz daha bunu sorgulayabilirsiniz. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, dolunay sizin 6. evinizde meydana gelecek. Özellikle iş hayatında, çalışma yaptığınız kişilerle, iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde özveride bulunduysanız, sürekli uyumlu ve adaletli davranmaya çalıştıysanız ve haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız artık sınırlarınızı biraz daha çizeceksiniz. İşle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz, istifa edebilirsiniz veya daha önce başvuru yaptığınız yerlerle ilgili sonuçlanmalar yaşayabilirsiniz. Evcil hayvanlarınızla ilgilenebilirsiniz. Sağlığınıza biraz daha özen gösterebilirsiniz. Özellikle kendinize, fiziksel görünüşünüze, belki güzellik merkezlerine gidebilirsiniz. Biraz daha kendi fiziksel özelliklerinizle ilgili değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu dolunay sizi de oldukça etkileyecek. 5. evinizde aşk, çocuklar, hobilerinizi ilgilendiren alanda etkili olacak. Özellikle aşk hayatınızda bağımlılık haline gelen, artık bir türlü kurtulamadığınız toksik ilişkileriniz varsa bunları bitirmek isteyebilirsiniz. Önemli kararlar alabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili konularda bazı kararsızlıklar yaşayabilir, ikilemlerde kalabilirsiniz. Sosyal hayatınız biraz daha canlanabilir, arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz, tiyatro, sinema gibi yerlere gidebilirsiniz, sergileri gezebilirsiniz, kısa bir tatile çıkabilirsiniz. Kendi yeteneklerinizi daha çok ön plana çıkarmak isteyebilirsiniz. Sevgili yengeçler, dolunay sizin 4. evinizde meydana gelecek. Daha çok ev ve aile hayatını etkileyecek. Aile içerisinde bir takım huzursuzluklar, problemler, küslükler, dargınlıklar varken bunları biraz daha yumuşatmaya, insanlar arasında arabuluculuk yapmaya çalışırken siz arada kalabilirsiniz ve bir takım gerginlikler yaşayabilirsiniz. O yüzden aile içindeki ilişkilere bir tık daha dikkat etmeniz gerekebilir. İş ve aile hayatınızla ilgili dengeleri korumakta biraz daha zorlanabilirsiniz. Evinizle bu dönem çok daha ilgilenebilirsiniz. Evle ilgili bir takım dekorasyon Değişiklikler yapabilirsiniz. Evinizi değiştirebilirsiniz. Yeni eşyalar alabilirsiniz. Dediğim gibi dekoratif çalışmalar yapabilirsiniz. Eviniz için bir takım harcamalar yapabilirsiniz. Annenizle ve babanızla, aile büyüklerinizle daha çok ilişki halinde olabilir. Onlarla bir araya gelebilir. Bir takım konuşmalar, görüşmeler yapabilirsiniz. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, dolunay sizin 3. evinizde meydana gelecek. Bazı düşünceleriniz, özellikle böyle ikilemde kaldığınız konular varsa bunlarla ilgili bazı kararlar alabilirsiniz. Ticari konularda ortaklaşa işlere girişebilirsiniz. Yakın çevreniz, kardeşlerinizle ilgili konularda arada kalabilirsiniz. Arabuluculuk yapmak zorunda kalabilirsiniz. Kısa bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Trafikte de biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Sevgili Başaklar, parasal konularla ilgili sizi şaşırtacak sürpriz gelişmeler olabilir. Bir ortaklık teklifi alabilirsiniz. Ortaklaşa işlere girişebilirsiniz. Bu dönem paranızı en çok kendinize harcayabilirsiniz. Biraz daha kendinizi şımartmak isteyebilirsiniz. Sevgili teraziler, bu dolunay özellikle sizi çok fazla etkileyecek. Çünkü sizin birinci evinizde meydana gelecek. İkili ilişkilerde olan tavrınızı tamamen değiştirebilirsiniz. Ben sen dengelerini biraz daha korumak isteyebilirsiniz. Bir takım sınırlar çizebilirsiniz. Bazı yol ayrımlarına gelebilirsiniz. Kendinizle ilgili bir takım farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Girişkenliğiniz bu dönem biraz daha artabilir. Ben daha çok diyebilirsiniz. Fiziksel görünümünüzle ilgili bazı değişiklikler yapabilirsiniz. Saçınızı değiştirebilirsiniz. Giyim tarzınızı değiştirebilirsiniz. Kendinizi biraz daha şımartmak isteyebilirsiniz. Sevgili akrep burçları, bu dolunay sizin için biraz daha farklı geçecek. Neden? Çünkü 12. evinizde meydana gelecek. İlişkilerle ilgili önemli kararlar almak için biraz daha yalnız kalmaya, izole olmaya ihtiyacınız olabilir. Çünkü bazı konularda ikilemde kalabilirsiniz. Mantığınızla mı, sezgilerinizle mi hareket etme noktasında biraz daha zorlanabilirsiniz. Bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. İnsanlarla ilgili, ilişkinizle ilgili bir takım sırlar ortaya çıkabilir. Bu dönem rüyalar görebilirsiniz. Biraz daha dediğim gibi yalnız kalmak, tek başınıza olmak size biraz daha iyi gelecektir. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, dolunay sizin 11. evinizde meydana gelecek. Bu dönem çok fazla sosyalleşebilirsiniz. Dışarıda arkadaşlarınızla, gruplarla birlikte olabilirsiniz. Bazı arkadaşlık ilişkilerinizde bir takım gerginlikler olabilir. Siz bunların arasında kalabilirsiniz. Sosyal çevrenize çok fazla zaman ayırdıysanız biraz daha kendinizi düşünerek hareket edebilirsiniz. Sosyal ortamlarda tanıştığınız kişilerle ortaklaşa işler yapabilirsiniz. Bağlı olduğunuz dernek vesaire yerler varsa belki bunlardan ayrılmakla ilgili bir karar alabilirsiniz. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, dolunay sizin 10. evinizde meydana gelecek. Kariyerinizle ilgili bir takım konularda zorlanabilirsiniz. Belki daha önce aldığınız bir teklifle ilgili artık karar aşamasına gelebilirsiniz. Yöneticilerinizle, patronunuzla olan ilişkilerinize biraz daha dikkat etmeniz gerekebilir. Özellikle evliliğinizde, ikili ilişkilerinizle ilgili daha net kararlar alabilirsiniz. Öğreneceğiniz bazı şeyler size yol ayrımlarını getirebilir. Ayrılıklar, boşanmalar söz konusu olabilir. Sevgili Kova ve yükselen kovalar, dolunay sizin 9.
Evinizde meydana gelecek. Ortaklaşa iş yaptığınız kişilerle ilgili bazı kararlar verebilirsiniz. Bir takım imzalar atılabilir bu dönemde. Hukuki konularla ilgili sonuçlanmalar yaşayabilirsiniz. Belki bir davanız neticelenebilir. Yurt dışında yaşamak, yurt dışına yerleşmek ya da işte uzun bir yolculuğa çıkmakla ilgili daha önceden attığınız adımlar varsa bunlar sonuçlanabilir. Eğitim hayatınızla ilgili bir takım konularda kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Bazı kararlar almak zorunda kalabilirsiniz. Sevgili balık ve yükselen balıklar, dolunay sizin 8. evinizde meydana gelecek. Özellikle eşinizin, ortağınızın gelirleriyle ilgili bir takım sonuçlanmalar sizi de etkileyebilir. Bu süreçte finansal anlamda destek arayışı içerisindeyseniz aradığınız desteği bulabilirsiniz. İlişkilerde bir takım gerginlikler ve kıskançlıklar yaşanabilir. İlişki konusunda belki destek alabilirsiniz. Bir terapiste gidebilirsiniz. Bunlar size iyi gelecektir. Evet, bütün burçları bitirdik. Dolunay umarım hepiniz için güzel geçer. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.